Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu geceki 2 Aralık 2021 tarihli videoyu çekiyoruz. NBA maç tahminlerini vereceğiz. Tabii ki hızlı bir şekilde değerlendireceğiz. Bu geceki maçlarda fazla maç var arkadaşlar ama biz yine de aralarından her zaman olduğu gibi 4 maçı seçip size vermeye çalışacağız. Ona geçmeden önce dünkü yaptığımız videonun sonuçlarını hızlı bir şekilde açıklayacağım. Dünkü 1 Aralık videosundan 4'te 2 yaptık arkadaşlar. Öne çıkarttığımız iki maç gelmiş oldu. Onları oynayan ve kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Diğer iki verdiğimiz üst maçları gelmemiş oldu. Bazıları altta kaldı, ikisi de altta kaldı. Üstler gelmemiş oldu bu şekilde. Ama dediğim gibi öne çıkarttığımız maçlar geldi. Onları sağlam olarak oynadıysanız kazanmışsınızdır. Kazananları tekrardan tebrik ediyorum. Ve bu geceki maçları tabii ki geçeceğiz. Bu gece yine 4 maç seçtik aralarından. 4 maçı değerlendireceğiz hızlı bir şekilde. Yine aynı sistemde devam ediyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Ortalama bir giriş yaptık aralığa. Umarım bu akşamki videoda daha başarılı oluruz. Daha fazla insana daha fazla paralar kazandırabiliriz arkadaşlar. Başlıyoruz. İlk maçımız Orlando Magic Denver Nuggets maçı. Denver'da kötü olaylar, kötü haberler devam ediyor. Michael Porter Jr. sezonu kapattığı açıklandı. Jamal Murray zaten Mart'ta gibi dönecek gibi gözüküyor şu anda. PJ Dozier de sezonu kapattı. Yani eksik bir şekilde devam ediyor Denver. Birkaç maç kaçırdıktan sonra Jokic en azından takıma dönmüş oldu. Tabii ki Jokic'in liderliğinde ve desteğiyle yine maç kazanmaya devam ediyor. Denver kazanmaya devam edecek. Ama şampiyonluk adaylarından biri halinden bu sakatlıklar nedeniyle şimdiki daha düşük seviyeye düşmüş oldu. Şampiyonluğu artık zor gözüküyor. Ama tabii ki playoff'u zorlayacaktır. Yine de Jokic gibi bir oyuncu olduğu zaman, Jamal Murray de geldiği zaman her şey mümkün. Son zamanlarda Aaron Gordon'un da iyi bir şekilde oynadığını, formunun yükselttiğini, fazla sayılarda bulduğunu görüyoruz. O da etkili bir şekilde formunu Will Barton'la beraber yükseltirse diğer yedekten gelecek oyuncuların da desteğiyle beraber yine de iyi bir şekilde oynayacaklar. Orlando Magic ise tabii ki NBA'nin şu anda en genç takımı, en düşük seviye olan takımı. Gençleri yetiştiriyorlar, iyi gençleri var, iyi bir şekilde oynuyorlar. Bu maçı kendi evlerinde zorlayacaklardır. Tabii ki kazanmak isteyeceklerdir. Ama Denver'a Jokic'in dönüşüyle beraber tabii ki dediğim gibi Aaron Gordon ve Will Barton'ın da destekleriyle beraber Denver bu maçı kazanacaktır. İlk maçımızda sağlam olarak önerimiz Denver'ın galibiyetini almanız burada.
İsteyen biraz handikapta kullanabilir. Ben düz olarak 1.30 orandan Denver'ın galibiyetini öneriyorum. İsteyen 3.5 4.5 handikaplarla oran yükseltebilir. Ben sağlamdan 1.30 orandan öneriyorum. Oyuncu yüz baremlerine gelince Jokic'in 26 sayı üstünde atacağını bu maçta düşünüyorum. O da maçı kazandırmak için bir 30 sayı civarlarına gelecektir. Tabii ki Orlando karşısında fazla sayı atacaktır Jokic diye düşünüyorum. Onu kullanabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımız Boston Celtics ile Philadelphia 76ers. Enteresan bir maç olacak. Jayson Tatum'un formu iyi şu anda. Formda durumda oynuyor. Jaylen Brown'un da bu maçta dönmesi bekleniyor. Diğer taraftan da Dennis Schroeder, Marcus Smart, Richardson, Al Horford gibi oyuncular iyi bir destek veriyorlar. Boston bazı maçlarda iyi oynayıp kazanmayı devam ediyor. Yavaş yavaş üst taraflara tırmanmayı devam ediyor. Philadelphia ise Embiid'in eksikliğinden sonra Embiid geri döndü ve biraz biraz kazanma moduna geri döneceklerdir. Tabii ki Embiid'in dönüşüyle beraber Ben Simmons tabii ki dönmüyor hala ama Embiid'in dönüşüyle beraber iyi bir şekilde oynayacaklardır. Bu maçta kim kazanacak derseniz Boston biraz daha önde gözükse bile Philadelphia her şeyi yapabilir. İyi bir şekilde oynayan Embiid ile tabii ki Tyrese Maxey, Seth Curry ve Tobias Harris ile beraber kazanabilir. O yüzden bu maçta tarafa gitmiyorum. İki maçın iki tarafın da etkili oynayacağını ve iyi sayılar bulacağını düşünüyorum. Burada üst öneriyorum arkadaşlar. 204 sayının üstünü öneriyorum. Toplam sayı baremde 204 sayı üstü gelir. 1.60 gibi güzel orandan kullanabilirsiniz. Boston evinde, kendi evinde etkili maçlar oynayabiliyor. Aynı şekilde Philadelphia'da kazanmaya çalışacak. Alt sıralardan biraz daha üstlere çıkabilmek için. O yüzden iki Tatum'la Embiid'in kapışmasında burada üste çıkacaktır bu maç. 204 üstünü deneyebilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerinde dediğim gibi biraz önce Jayson Tatum'dan 24 sayı üstünde atmasını bekliyorum bu maçta. Aynı şekilde geri dönüşüyle beraber Joel Embiid'den de 23 sayı üstünde atmasını bekliyorum. O da etkisini gösterip bir 30 sayılara çıkma durumu var. Maç kazandırmak için onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Geliyoruz 3. maçımıza. 3. maçımız Milwaukee Bucks Charlotte Hornets maçı. Milwaukee Bucks tabii ki sakatların dönüşüyle beraber iyi bir şekilde oynamaya başladı. Özellikle Khris Middleton'ın dönüşüyle beraber Brook Lopez de döndü gibi gözüküyor ama fazla dakikalar öncelikle verilmeyecek ona. Orada iyi bir şekilde yerini tamamlayan Bobby Portis oynayacak yine.
Tabii ki Milwaukee'de Antetokounmpo'nun bu formuyla, bu gücüyle beraber Jrue Holiday ve Khris Middleton'ın da etkileriyle beraber Charlotte karşısında kendi evinde etkili oyunla beraber Charlotte formda olsa bile Terry Rozier, Miles Bridges, LaMelo Ball gibi, Gordon Hayward gibi oyunculara sahip olsa bile Milwaukee kazanacaktır. Serisini devam ettirecektir daha üst sıralara çıkmak için. Milwaukee Bucks Charlotte karşısında kendi evinde kazanır. Burada da 3.5 handikaplı öneriyorum bunu oran yükseltmek için. En az bir 4 sayı farkla Milwaukee Charlotte'u yenecektir. 1.40 orandan rahatlıkla alabilirsiniz. Sağlam olarak alabilirsiniz bu maçı. Milwaukee Antetokounmpo ile beraber Charlotte'a acımayacak kendi evinde ve farklı bir şekilde kazanacaktır. Ben en azından 3.5 handikaplı öneriyorum. İsteyen daha fazla handikaplar da alabilir bu maçta oran yükseltmek için. Ben 1.40 orandan 3.5 handikaplı öneriyorum. Oyuncu yüz baremlerinde tabii ki Miles Bridges Charlotte'da yine fazla sayılar atmasını bekliyorum. İyi bir şekilde formda oynuyor. Süperstar'a devrilme durumunda oynuyor. En azından bu yıl All-Star olacak gibi gözüküyor. Onun 17 sayı üstünde atmasını bekliyorum. Onu kullanabilirsiniz. Tabii ki Milwaukee'de de Antetokounmpo'nun etkili oyunuyla beraber o da bir 30 sayı civarlarına, yani 28 sayının üstünde atmasını bekliyorum bu maçta. Antetokounmpo'yu durduracak Charlotte'da pek oyuncu yok. O da fazla sayı atacaktır bu maçta diye düşünüyorum. Onu da alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Geliyoruz dördüncü maçımıza. Dördüncü maçımızda New Orleans Pelicans Dallas Mavericks maçı. New Orleans Pelicans'ta Zion Williamson daha dönmedi. Brandon Ingram iyi bir şekilde döndü. Bazı maçlarda etkili oynayıp iyi sayılar atabiliyor. Fazla sayılar atabiliyor. Bazı maçları kazanıyorlar. Tabii ki hedefleri en azından play-in'e gidebilmek. Şu anda altta gözükseler bile hedefleri play-in. Yani bazı maçları kazanmak zorundalar daha üst sıralara çıkabilmek için. Dallas'ta ise Doncic'in dönüşüyle beraber daha etkili tabii ki oynamaya başladı ve kazanmaya başladı. Doncic'in etkisi orada büyük. Porzingis'in de formda olduğu durumlar var. Tabii ki bu maçta Porzingis biraz şüpheli, ona bakarsanız. Ama Doncic oynayacaktır. Yani Doncic'in de etkisiyle beraber New Orleans Pelicans karşısında Dallas'ta etkili oynayacaktır. İyi bir şekilde oynayacaktır. Ama New Orleans Pelicans'ta dediğim gibi Brandon Ingram, Alexander Walker, Graham, özellikle Valanciunas gibi oyuncular, fazla sayı atan oyuncular varken kazanma ihtimalleri de var. O yüzden bu maçta tarafa gitmiyorum. Bu maçta yine üst öneriyorum. İki takımın da fazla sayı atacağı bu maçta 214 sayının üstünde çıkmasını bekliyorum. Bu toplam sayı bareminin. Burada da üstü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki 1.60 gibi güzel orandan 214 sayının üstünü rahatlıkla alabilirsiniz. New Orleans Pelicans kendi evinde oynadığı maçlarda genelde 100-120 sayılar atabiliyor. Dallas ise her zaman 100'ün üstünde 120 sayılar atabilen bir takım. Özellikle Doncic'in dönüşüyle beraber burada üst gelecektir diye düşünüyorum. İsterseniz alıp kullanabilirsiniz.
Oyuncu yüz baremlerinde dersek tabii ki Brandon Ingram'ın 22 sayı üstünde atmasını alabilirsiniz. Ve Dallas'ta Luka Doncic'in 27 sayı üstünde atmasını alabilirsiniz. Doncic bu maçta 30 sayı üzerlerine çıkabilir. Maçı kazandırmak için etkili bir maç oynayacaktır diye düşünüyorum. Aynı şekilde Brandon Ingram da kendi evinde fazla sayılar atacaktır. Ya böyle yaptığımız 4 maç tahmininden sonra tabii ki öne çıkartacağımız yine bir ikili olacak. Daha sağlam olarak, daha sağlam oynayan oyuncular için, daha sağlam, daha fazla para yatıran insanlar için sağlam olarak ikiliyi vereceğiz. İsteyen, üçlü yapmak isteyen diğer maçlardan birini ekleyebilir. Orada kararı tabii ki size bırakıyoruz arkadaşlar. Sağlam olarak öne çıkarttığım ilk maç Orlando Magic Denver Nuggets maçı. Burada ne yapacak ne edecek Jokic liderliğinde Denver bu maçı kazanacaktır. Düz olarak 1.30 orandan Denver'ın galibiyetini öneriyorum. Dediğim gibi isteyen biraz handikap da ekleyebilir. Oran yükseltebilir burada. Ve ikinci maçımız Milwaukee Charlotte. Milwaukee kendi evinde Charlotte'a acımayacaktır. Antetokounmpo'nun bu formuyla beraber Khris Middleton ve Jrue Holiday ile beraber Bobby Portis'in de iyi formuyla beraber Milwaukee bu maçı kendi evinde kazanacaktır. Onun da en az bir 3.5 handikaplı, yani 4 sayı, en az bir 4 sayı farkla 1.40 orandan kazanmasını bekliyorum. Onu öneriyorum size. Bu iki maçı toplu olarak oynarsanız arkadaşlar yine 1.80 civarında güzel bir oran oluşturmuş olursunuz ve iyi bir şekilde kazanmış olursunuz. Sağlam oynamak isteyen bu iki maçı oynayabilir. Üçlü yapmak isteyenler dediğim gibi diğer verdiğim üst maçlarından istediğini seçip ekleyebilir. Üçlü yapar. Dörtlü beşli yapmak isteyenler için de tabii ki istedikleri kararları alırlar arkadaşlar. Herkese bol şanslar, herkese bol kupon şansları. Umarım bu geceki videoda daha iyi bir şekilde kazandırırız. Daha kazanırız, daha fazla kazanırız. Her gün böyle devam edeceğiz. İyi bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Herkese teşekkürler. Bizi desteğinizi devam etmesini dileğiyle herkese bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.